Elif, Lam, Mim. O kitap ki onda hiç şüphe yoktur. Muttakiler için bir yol göstericidir. Elif, Lam, Mim.
Gecenin derin sessizliğinde ateşsiz ısınan kabileler başlarını göğe kaldırdılar. Kimi zaman açlıkla, kimi zaman korkuyla ama en çok da merakla. Zira gökyüzü onlar için sadece bir boşluk değildi. Orası bir taht odasıydı. Tanrıların yürüdüğü, kaderlerinin yazıldığı ve vakitlerinin belirlendiği yüce bir alan. Yıldızlar insan gözünde birer işaret fişeği gibiydi. İnsan henüz tekerleği bile bulmadan evvel yıldızların altında yürüyordu. Daha yazı nedir bilmezken gökyüzü onun ilk kitabıydı.
Orada ışıkla yazılmış suretler gördü insan. Bazen bir avcının gerilmiş yayını, bazen bir aslanın kükreyişini, bazen de bir akrebin karanlıkta sinsice kıpırdayan kıskacını. Toprağın üstündeki belirsizliğe karşı gökyüzündeki düzenle teselli buldu insan. Ve o uzak ışıklar. Kimi sabit, kimi de bir yolcu gibi yer değiştiren, yörüngeleriyle oyun oynayan, kimi zaman sabahın habercisi, kimi zaman gecenin göz bebeği olan o büyük gök cisimleri. Merkür, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve o devasa ışık kütlesi Venüs. Onlar insanlar için sadece bir gezegen değil, kaderdi. Bir savaşın habercisi, bir bereketin başlangıcı. Belki de bir tanrının göz kırpışı. Hani şu nazar boncuğunun da kaynağı olan Osiris'in gözü. Neyse. Zamanla o yıldızlar tanrılaştı. İnsanlar onların doğumunu kayda geçti. Tapınakları onların devinimiyle hizaya soktu. İnsan için gök bir saat olmuştu ve her tiktak yeryüzündeki adımlarımızı belirliyordu. Bu kadim gökyüzü kültürü yalnızca mitolojik anlatılarla sınırlı kalmadı. Gökyüzüne dair bu kutsallık algısı, insanlık tarihinin en güçlü metinlerinden biri olduğuna inanılan Kur'an'da da farklı ve özgün biçimlerde karşılık buldu. Kur'an'da gökyüzü sadece Allah'ın kudretinin bir delili olarak sunulmadı. Aynı zamanda vahyin indiği mekansal bir düzlemdi. Bir tür semavi hafıza alanı. Bu videoda sizleri Venüs gezegeninden Kur'an'daki kesik harflere doğru bir yolculuğa çıkaracağım. Şimdiden söylüyorum. Az sonra duyacaklarınız bu konu hakkında yapılan yorumlardan sadece bir tanesidir. Yani kısacası ne duyarsanız duyun, asla ve asla evet işte doğrusu budur deyip sakın kabul etmeyin. Hadi başlayalım. Hayaller ve gerçeklere hoş geldiniz. Venüs. O sadece gezegenlerden biri değil. Dünyanın dört bir yanında tanrıçaların en eski ve en parlak yüzüydü. Sabah doğduğunda barış vaat ediyordu, akşam doğduğunda savaşın ve kaosun habercisiydi.
Zamanla tapınaklar inşa edildi onun için. Gökle yeryüzü arasında bir eşik sayıldı. Venüs'ün sabah ya da akşam doğuşuna göre rahipler kararlar aldı, krallar fetihlere yürüdü. Kadim topluluklar takvimlerini onun ışığına göre böldü. Ama Venüs gökyüzünde olduğu kadar metinlerde, efsanelerde, kalplerde de parladı. Çünkü o sadece bir gezegen değildi. İnsanlığın içsel arzularının, kendini göğe yansıtma çabasının en parlak aynalarından biriydi. Tarih boyunca Venüs, aşkın tanrısı, göğün yıldızı, zamanın ritmi olarak kaldı. Ve bugün gökyüzüne her baktığımızda parlak bir yıldız gibi görünen bu gezegen aslında geçmişin ne kadar canlı olduğunu fısıldıyor bize. O eski törenleri, yakılan tütsüleri, fısıldanan duaları ve göğe yazılan arzuları. O Babil'de İştar'dı. Aşkın, savaşın ve göğün prensesi. Sümer'de İnanna dendi ona. Çift başlıydı. Hem arzuları hem de yıkımı simgeledi. Kenanlar'da Astarte, Yunanlar'da Afrodit, Romalıların gözünde Venüs Genetrix, yani doğuran, başlatan, hayat veren. Anadolu topraklarında ona Kibele denildi. Bereketin, aşkın, ihtirasların hatta fedakarlığın sembolü. Tanrı Attis'in cinsel organını dahi feda edecek kadar bağlandığı o eşsiz güzelliğin Mekke'deki karşılığı El-Uzza'ydı. Sözlüklerde çok yüce, azize gibi anlamlara gelen Uzza kelimesi, aziz kelimesinin mübalağalı şekli olan El-Azze'nin müennes yani dişil hali olarak geçer. Bilhassa Kureyş ve Kinane kabilelerine ait bir put olan Uzza, aynı zamanda Gatafanlılar tarafından da tapınılan dikenli bir ağaç karşılığında kullanılır. Uzza putuna Lihyanlılarda Han Uzza, Nebatilerde Uzzaya ve El Uzza, Sabilerde ise Uzzayan isimleri verilmiş. İlk İslam tarih yazarlarından Taberi, eski Araplarda putlara Allah'ın isimlerini verme adetine uygun olacak şekilde Uzza'nın Aziz isminden türetilmiş müennes yani dişil bir isim olduğunu söylemiş ve Uzza'nın beyaz bir taşla veya bir ağaçla yahut Taif ya da Nahle'deki bir mabetle özdeşleştirildiğini kaydetmiş. Cahiliye döneminin önde gelen putlarından Uzza'ya, Lat ve Menat'la birlikte Allah'ın kızları ve aracıları olarak tapınıldığında eklemiş. Tarihsel ve arkeolojik bulgulara göre bu putlara tapınma adeti, Arap Yarımadası'nda milattan önceki dönemlerden muhtemelen milattan önce 6. 5. yüzyıllardan itibaren mevcuttu.
İbnül Kelbi'nin verdiği bilgiye göre özellikle Kureyş kabilesi mensupları tarafından tazim edilen bu putlara Kabe'yi tavaf sırasında dua edilirdi. Bu üçlü panteon içinde Uzza en son ortaya çıkmışsa da Kureyş için en önemli put haline gelmişti. Putun yer aldığı mekana kutsal ziyaretler düzenlenmiş, ona hediyeler ve kurbanlar sunulmuş. Adına yıllık bayramlar düzenlenmiş. Bunun nedeni ise girişte de bahsettiğim gök tapınmacılığından kalan bir gelenekti. Ve Uzza, Samilere göre bereketi, aşkı ve seksi temsil ediyordu. Bu puta bağlılığıyla tanınan peygamberin amcası Ebu Leheb'in asıl adı Abdüluzza'dır. Ayrıca İslam tarihi kaynaklarına göre Hz. Muhammed'in dedesi Abdülmuttalib'in su kullanım hakkıyla ilgili bir anlaşmazlığın çözümü için Uzza kahinine başvurduğu da söylenir. İlk dönem kilise babalarından Jerome, Arapların Venüs mabetinde Elusa'ya, ki muhtemelen bu Elusa El-Uzza'nın Latince halidir, merasim düzenlediklerinden ve bu tanrıcaya Lucifer adına tapındıklarından bahsetmiştir. Lucifer, Latince'de Venüs gezegeninin sabah saatlerindeki halini tanımlamak için kullanılmış bir isim olduğu düşünüldüğünde El-Uzza'ya Lucifer'a karşılık tapınılmış olması muhtemeldir. Ayrıca Herodot'un Alitta ismiyle bahsettiği tanrıçanın da El-Uzza olduğu söylenir. Nihayetinde 5. yüzyılda yaşayan Süryani şair Papaz Antakyalı Aziz İshak, Arapların Uzzi diye adlandırdıkları bir tanrıçaya taptıklarını söylemiş ve 6. yüzyılda bu tanrıçaya günümüzde Irak bölgesine denk gelen Hire ve civarında krallık kuran Arap kökenli Lahmiler tarafından tapınıldığı, sabah yıldızı olarak ona kurban sunulduğu, özellikle son Hire kralı Münzir bin Numan'ın Uzza adına çok sayıda esir rahibeyi kurban ettiği ve en önemlisi bir göreve başlarken Uzza'nın adına yemin edildiği belirtilmiştir. Allah ki ondan başka tapınılacak yoktur. Diridir, yönetendir. Bu ayet gibi Kur'an'da birçok yemin içeren ayetlerin en başında niçin o anlamsız olduğu söylenen harflerin olduğunu düşündünüz mü hiç? El-Uzza, El-Uzza, Uzza, Lat ve Menat.
Elif Lam Mim.
Birçok müfessir surelerin başında geçen bu kesik harflerin Allah'ın yüceliğini, gücünü ve yeminini simgelediğini söyler. Az önce de söylediğim gibi pagan Arapların döneminde El-Uzza'ya yemin edilirdi. Bundan dolayı elif harfinin bir yemini simgelemesi aslında oldukça normaldir. Zaten elif, lam ve mim harflerinin başında bulunduğu özellikle Bakara suresi gibi surelerin ikinci ayeti de bir konuda hiç şüphe olmadığına dair bir yemini barındırır. Bakara suresinde Kur'an'a yemin edilirken, örneğin Ali İmran suresinde Allah'ın bizzat kendisine yemin edilir. Tabi bir de bu harflerin tarihler içerisinde kısaltmaya uğrayan bazı kelimelerden kaldığını söylemek de mümkündür. Örneğin Eski Ahit'in Mezmurlar bölümünün 50. babı güçlü olan Tanrı Rab konuşuyor şeklinde başlar. Ve bu kelimenin İbranicesi Dibber Yahveh Elohim El şeklindedir. Aramice'de aynı kelime Emalli Morio şeklinde kullanılmış, Hristiyanların kullandığı Arami dili olan Süryanice'de ise ifade Emalli Maria olarak geçmiştir. Dikkat ederseniz kelimelerin başlangıç harfleri elif, lam ve mim şeklindedir. Buna göre surelerin başında bulunan bu harfler aslında eskimiş gelenekte kullanılan Tanrı konuşmaya başladı ya da Tanrı konuşuyor ifadelerinden geliyor olabilir. Bildiğimiz üzere tarihler boyunca diller değişim geçirir ve her yenilenen ifadelerin ardından eski ifadelerin çoğu da kısaltmaya uğrar. Araştırmalara göre Süryanice'den Arapçaya yapılan çevirilerde bu kısaltmaların tam olarak ne olduğu anlaşılmadığı için doğal olarak sadece harf olarak alınmış ve bu şekliyle bırakılmış olabilir. Kur'an'da hurufu mukatta yani kesik harfler adıyla anılan bu harfler 114 surelik Musaf'ın 29 suresinin başında yer alıyor. 14 ayrı harften 14 ayrı kalıpla kullanılan bu harfler şöyledir. Elif, Lam, Mim, Sad, Ra, Kef, He, Y yani Ya, Ayn, Ta, Sin, Ha, Kaf ve Nun. Bunlardan kimileri başında geçtikleri sureye isim dahi olmuşlar. Örneğin Kaf, Taha, Yasin, Sad ve Nun gibi. Nun aslında Kalem suresinin başında geçiyor ancak sure içinde geçen balık hikayesindeki balığı Nun ile karşıladıkları için bu sureye İslam geleneğinde Nun adını vermişler. Aslında Nun sudan çıkan ya da sudan doğan anlamına gelir ve bu da bizi Yunanlıların denizler tanrısı Poseidon'a doğru bir yolculuğa çıkarır. The Apocalypse of Adam, Oannes yani Adem'in, ilk insanın ya da bildiğimiz adıyla Yunus'un dirilişi.
Bu kitabın 304 ve 305. sayfalarına göre Hinduizm'deki üç tanrıdan birisi olan Vishnu, balığın karnından, sudan gelen yarı insan yarı tanrı şeklinde bir varlıktır. Vaishnavalar yani Vishnu tapınıcıları tarafından tüm ruhların ezeli ve ebedi babası olarak nitelendirilen Vishnu, varoluşun kaynağı ve kökeni olan mutlak varlık ve nihai şahıs niteliklerine sahip yüce tanrı olarak kabul edilir. Levant bölgesinin en verimli toprakları olan Ninova, kelime anlamı olarak Nun yani balık evi demektir. Bu bölgeden çıkan ve suyu en kutsal madde olarak gören topluluklar ise Sabilerdir. Sabi, yıkananlar ya da vaftiz edilenler anlamındaki sub kökünden gelir. 1912 İngiltere doğumlu akademisyen Jodah Segal'e göre Sabiyun kelimesi Hinduizmin baş tanrısı Vishnu'dan gelir. Bunlar aynı zamanda Mandeist olarak bilinirler. Vaftizci Yahya'yı en büyük peygamber olarak kabul eden Mandayanlar, ruhu kurtuluşa yaklaştırmanın bir ritüeli olarak suyla kutsanma kültürünü geliştirmişlerdir. Tevrat'ta Yonah olarak geçen Yahya, İncil'de Yuhanna olarak geçer. Kur'an'da ise ona Yunus denmiş ve onun hikayesinin geçtiği Kalem suresine Nun suresi denmiş. Nun harfine bakıldığında aynı boğa boynuzundan gelen hilal sembolü gibi bir sembol görülür ve bu sembolün tam ortasında bir nokta bulunur. Bu noktada bizi yine en parlak olan o gezegene, Venüs'e, yani Babil'in İştar'ına, onun sembolü olan İştar yıldızına götürür. Nun harfi İştar yıldızını taşıyan bir kayığı temsil eder ve aslında insanlara bereketi taşıyıp getirdiğine inanılır. Asırlardır Kur'an'da bu harflerin niçin var olduğu bir türlü anlaşılamadığı için onlarca farklı görüş beyan edilmiş ve inanca ters olduğu için pagan tanrıları ile bağdaştırmaya bir türlü cesaret edilememiş. Bu cesareti en iyi gösteren sanırım İslam Ansiklopedisi olmuş olacak ki bu bilgilerin çoğunu oradan temin ettim diyebilirim. Yani aslında bu bilgiler öyle sanıldığı gibi saklı, gizli bilgiler değildir. Sadece aramayı istemek yeterlidir. Burada İslam alimlerinin görüşleri de değer hak etmiyor değil. Örneğin hurufu mukattalar için onlar müteşabihtir, anlamını ancak Allah bilir demişler. Allah'ın anlamını ancak kendisinin bilebileceği kelime ya da harflerin bulunduğu bir kitaptan niçin insanları sorumlu tutacağı sorusu bir kenarda dursun. Az evvel verdiğim bilgiler ışığında şunu söylemek mümkündür ki, Kur'an'daki hurufu mukatta denilen kesik harfler, pagan geleneklerinden kalan tanrıları simgeliyor olabileceği gibi etimolojik bazı kısaltmaları da ifade ediyor olabilir.
Ve şimdi yıldızların sönmeyen parıltısı altında yüzyılların ardından hala yankılanan bir soruyla baş başayız. Gerçekten neye bakıyoruz gökyüzüne her döndüğümüzde? Sadece bir boşluğa mı? Yoksa insanlık tarihinin en kadim aynasına mı? Kur'an'daki kesik harflerin suskunluğunda yankılanan o eski sesler, belki de bir zamanlar göğe adanmış duaların, tanrılara yazılmış şiirlerin yankısıdır. Venüs'ün sabah parıltısı mı bu harflerde saklı olan, yoksa suyla vaftiz edilen eski bilgeliklerin şifresi mi? Belki de bu harfler insanın unuttuğu ama ruhunun hala hatırladığı bir dili fısıldıyor. Bir zamanlar göklerle konuşan, yıldızlara yön soran, kaderini semanın parıltılı haritasında arayan o insanın kendine yazdığı bir mektubun ilk harfleri de olabilirler. Cevapları kesin olarak bilmek mümkün değil ama işte tam da bu yüzden bu konu insana araştırma heyecanı kadar varoluşun derinliğinde bir ürperti de sunuyor. Belki de mesele cevaplardan çok soruların kendisinde saklıdır. Zira soru sormayı bırakmayan insan yıldızlara hep bir adım daha yaklaşır. Ve kim bilir, belki bir gün Elif, Lam, Mim sadece harfler olmaktan çıkıp gökten gelen o kadim çağrının yankısı olarak anlam bulur. Üzeri örtülmüş gizli anlamların keşfi için benimle birlikte yol almak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.